Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün altı Mayıs, altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını maalesef dar ağacına gönderdik. Ama şundan emin olun ki Türk gençliği, Cumhuriyet Halk Partisi gençliği hiçbir zaman Deniz Gezmiş'in ülküsü olan tam bağımsız ülküsünden asla vazgeçmemiştir. Bu uğurda çalışmalarına devam etmektedir. Yaşadığımız sürece sonsuza dek Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını yaşatacağız. Ruhları şad olsun diyorum. Malumunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladık. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş ve bu acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır. Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin, insanları kutuplaştıranların, karşı karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değildir. Uzun süredir işlenen bir inci, işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin, toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, hatta şeytanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapıyor. Kimi zaman etkin etnik kimliklerimizi, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor.
Ama bilinsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ülküsüyle yoğurmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir. Bu tek adam rejiminin baskısını yenecek olan da örgütlü halkın gücüdür. Dönecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, sinmez, geri çekilmez dostlar. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimizde boyun eğmek hiçbir zaman olmadı, bundan sonra da olmayacaktır. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin A K P iktidarıyla kaybedecek bir tek günü dahi yoktur. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüzde, adayı yanımızda istiyoruz. Tüm halkımızı meydanlara, standlara ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Yaşasın milletin iradesi, yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi dostlar.
dokuz Mayıs günü, on dokuz Mayıs ki Türk tarihindeki, Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki yerini hepiniz biliyorsunuz. on dokuz Mayıs'ta saat on sekizde Büyük İzmir mitinginde buluşuyoruz arkadaşlar. Bu konuda parti olarak ilana çıkacağız. Gitmek isteyen her arkadaşımızın başımızın üstünde yeri vardır arkadaşlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Saldırı hakkında ve Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptali için e, dava açıldı. Bunun hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya şimdi öncelikle diploma iptali, emin olun neye uğradığını biz de bilemiyoruz şu anda. Çünkü karar yazılmadı, itiraz edeceğiz, karar yok. Yüzlerce, binlerce bunun iptal edilmemesi gerektiği yönünde Yüksek Mahkemenin kararları olmasına rağmen böyle bir siyasi karar aldılar. Artık bu saatten sonra bakın yargı siyasallaşmıştır. Yargı tek kişinin emrine girmiştir. Artık ülkemizde bir parti devlete hakim sürmeye başlamıştır ki bizim karşı çıktığımız budur. Biz demokrasiden asla vazgeçmeyeceğiz. Demokratik olarak haklarımızı aramaya devam edeceğiz. Bizi korkutmaya, bizi sindirmeye, bizi zindanlara atmaya çalışıyorlar. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki biz bir milim geri adım atmayacağız. Çünkü bu ülke kolayla kırılmadı. Bu ülke hiçbir zaman kolay da geçmedi bu ülkede yaşamak. Evet, bu toprakların tamamı kanla sulanmıştır. Atalarımızın kanıyla sulanmıştır. Bunlara sahip çıkacağız. Demokrasimize sahip çıkacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti ilelebet yaşatmaya da devam edeceğiz. Akabinde Sayın Özgür Özel'e, Sayın Genel Başkanımıza yapılan saldırıya gelince, ya bakın bizim toplum ne, ne ara bu kadar yozlaştı ya. Bizim cenaze törenlerimizin ayrı bir yeri vardır. Küs de olsanız gidersiniz, cenaze namazına katılırsınız, namazını kılarsınız, helallik verirsiniz, taziyenizi dilersiniz. Ama toplumu öyle kutuplaştırdılar, öyle ayrıştırdılar ki maalesef bugün bir genel başkana saldırma gereği ihtiyacı hissedebiliyorlar. Bunların güç aldığı tek yer vardır, saraydır. Çünkü tarih boyunca bakın bunların iktidar döneminde Gazi Mustafa Kemal'e hakaret ettiyseniz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve liderlerine hakaret ettiyseniz bu hükümet tarafından ödüllendirildiniz. Cezayı asla görmediler ve son yargı kararları da yargıdan da korkmaz oldu insanlar. Adalet kaybolduysa bir ülkede her şey kaybolmuştur. Ama kimse endişeye kapılmasın, biz bu temellerini yeniden atacağız diyor. Halkımızı saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle altı Mayıs'ta katledilen Üç yana üç yan sloganıyla aramızdan koparılan ama hatırası, mücadelesi devam eden üç fidanı saygıyla anarak başlamak istiyorum. Birinci konu genel başkanla ilgili bir şeyi anlamaları gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş, Kuvayi Milliye ruhuyla bir ulusu arkasına almış, bir devlet kurmuş bir partidir. Bu partinin genel başkanına, bu partinin herhangi bir üyesine, herhangi bir yöneticisine telef olacak söylemlerinin sonucu, tezahürü Sayın rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde gerçekleşen olaydır. Bu olayı en yüksek perdeden lanetliyoruz ve kınıyoruz. Az önce de il başkanımız zaten gerekli açıklamayı yaptı. Eğer bizim korkacağımızı, sineceğimizi, yılacağımızı zannediyorlarsa yanılıyorlar. Cumhuriyet Halk Parti'nin hiçbir neferi, hiçbir tehdide karşı boyun eğmez, santim geri adım atmaz, söyleyeceğinden bir adım geri atmaz. Bunun o alçak elin gerçek sahiplerinin bir an önce adalet karşısına çıkartılıp bulunmasıdır öncelikli hedefimiz. Asıl azmettirenle ilgili ise zaten millet sandıkta gerekli olan cevabı verecektir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptali davası ile ilgili olarak da eğer bu ülkede hala da hukukun zerresi işliyorsa, idari yargılamanın usulüne, esasına hala da riayet ediliyorsa, hiç verilmemesi gereken bu idari işlem, bu karar bir an önce yürütmesinin durdurulup nihayetinde de bu kararın ortadan kaldırılması gerekiyor. Çok basit, idari hukukunu almış ikinci, üçüncü sınıf hukuk fakültesi öğrencisinin dahi bilebileceği bir şey bu. Yani kişinin kendi kusurundan kaynaklanmayan, idarenin kusurundan kaynaklanan bir olayla ilgili kazanılmış hak geri alınamaz. Bir, iki, bir idari işlemi o idari işlemi gerçekleştiren idari organı tarafından geri alınabilir. Bu bu kadar net, bu kadar bariz bir şeydir. Eğer az önce de ifade ettiğimiz gibi hala daha bu ülkede idari hukuku, idari yargılama hukuku ile ilgili zerre kırıntısı varsa bu idari işlemin iptal edilmesi gerekiyor ve biz bütün Cumhuriyet Halk Partilileri olarak ön seçimde oy kullanmış on beş buçuk milyon bu ülkenin yurtseveri, vatanseveri olarak milyonlarca, milyonlarca Türkiye'de artık demokrasinin, hukukun, adaletin, insan haklarının geri gelmesini isteyen milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak biz adayımızı yanımızda, sandığı da önümüzde istiyoruz. Ve Türkiye'de yerleşmiş bir devlet geleneği, Kanun Esası'dan bu yana gerçekleştirilen bir anayasal düzen vardır. Bunu kimsenin yıkabilmesi mümkün değildir. O sandık er ya da geç önümüze gelecek ve bu ülkede yeniden halkın iradesi iktidar olacaktır.